Helvacı mahallemize çağdaş, modern ve otantik bir dokunuş. Helvacı Meydanı Düzenleme Projesi. Toplam 3550 metrekarelik alanda yaklaşık 600 metrekare yeşil alan tasarımıyla meydan Helvacı mahallemize çok yakışacak. Restorasyonu yapılan ve sağlık ocağına dönüştürülen eski belediye binamızla birlikte Osmanlı ve Selçuklu mimari örneklerini barındıran 10 metrelik 3 çeşmeli saat kulesinin yapılması, Atatürk anıtımızın meydana hakim bir noktaya yerleştirilmesiyle meydanın görselliği artacak, meydana yeni simge yapılar kazandırılacak. Helvacı mahallemizin tarihi dokusuna sadık kalınarak düzenlenen yeni meydanında milli ve dini bayramlarımızı, gelenek ve göreneklerimizi yine hep birlikte coşku içinde yaşayacağız. Meydan projemiz Helvacı mahallemize, Aliağamıza hayırlı olsun. Yeni meydanımızda birliğimiz, dirliğimiz daim olsun.